Merhabalar, bu videomuzda demirbaş modülünü anlatacağız. Demirbaş modülü de stok modülü bir vazgeçilmez bir modüllerimizden bir tanesi. Her hastane kullanmıyor ama gerekli bir modül. Çoğu hastane demirbaş ürünlerini normal malzeme gibi giriş yapıp, bunlar maliyetleri de yüksek tabii ki, fatura maliyetleri. Giriş yapıp bunlara normal istek yapıp normal sarf malzemeymiş gibi ara depolara transfer ediyorlar. Daha sonra bu ürünler ara depolarda birikiyor. İstatistikler alınırken, envanter takibi alınırken yönetici bir istatistik istediğinde bu demirbaşları filtrelemeyi unutuyorlar. Ve maliyetler çok yüksek görünüyor. Bunun gibi sonra bu demirbaşlar ara depolardaki depo sorumlularının gözüne çarpıyor. Sonra bunlar serbest çıkışla tekrar çıkış yapılıyor. Ve bunların bir anlamı tutulmasının bir anlamı kalmıyor. Onun için demirbaş modülünün kullanılması gerekiyor. Demirbaş modülünün kullanılmasını için şifre vermekten başlayalım isterseniz. İlk önce araçlar, genel ayarlar, bölümler kısmında demirbaş 61 numaralı demirbaş bölümünün olması gerekiyor. Sonra araçlar, bunu bilgi işlemci arkadaşlarımız yapacak biliyorsunuz. Demirbaş modülünü kullanacak kişiler yapmıyor. Ekle butonuna basıyoruz. Şifre verme işlemlerinden DMB diyelim mesela. DMB. Kullanıcı şifresine de D123 diyelim. D123 diyelim. Fatih, soyadı Çelik. Bölümlerden demirbaş modülü bölümünü seçiyoruz. Ondan sonra Super Plus en yetkili güvenlik seviyesi Super Plus seçiyoruz. Hastanemizi seçiyoruz. Ekle butonuna basıyoruz. Ekle butonuna bastığımızda demirbaş şifremiz buraya geliyor. Buradan depolardan bir tane demirbaş deposu açıyoruz. Bütün demirbaşları hastane başladığından itibaren bütün demirbaşları bu demirbaş deposuna girmemiz gerekiyor. Onun için ilk önce isterseniz bir demirbaş modülümüzü bir açalım. Yine stok modülünden açıyoruz. <coughs> DMB D123 kullanıcı adı ve şifresi giriyoruz. Açılan ekranımız bu şekilde. Daha önceden röntgen cihazı ve röntgen cihazı girilmiş. Ekranımız bu şekilde. Bütün işlemleri tek bir ekranda yapabiliyoruz. Şimdi fatura giriş ekranına bastığımda fatura giriş ekranına basıyorum. Bu kullanıcıya yetki verdim. Şöyle yetkilerin verilmesi gerekiyor. Buradan uyarılarımız stok modülünde olduğu gibi burada da geliyor. Alış faturası ekleme butonuna basıp firma kartına ulaşabiliyorum. Buradan malzeme kartına ulaşabiliyorum. Depomuza açma yeri burada olmadığı için stok modülünden açmam gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Stok modülümüzü açalım. Zaten bir kereye mahsus açılması gereken bir şey bu. STK kullanıcımızla stok modülünü açıyoruz. Araçlar, ayarlar, depo birim, sıra numarasına göre filtreliyorum, sıralıyorum. Buraya bir ok, artı butonuyla bir tane daha satır ekliyorum. 6, 7 numaralı depo. Demir, baş, depo diyorum. A diyorum. Sağa doğru gittiğimde ana depomu kısmına T diyorum. Bu ana depomuz çünkü. Ara depomuz değil. T diyorum. Ondan sonra stok modülünü kapatıyorum. Bilgi işlemcilerin kullandığı supervisor'a geliyorum. Güvenlik yöneticisine demirbaş şifremi buluyorum. Depolardan sadece demirbaş deposuna atıyorum. Diğer depolara gerek yok çünkü. Bir yere transfer etmeyeceğiz. Bütün demirbaşlarımız demirbaş deposunda kalacak. Burayı da kapatıyorum.
Demirbaş modülümüze tekrar bağlanıyorum. Ayrıca şu yetkilerin olması gerekiyor. Oraya girmeden önce onları da verelim. Demirbaş şifremize geldik. Detaylı yetkilere geldik. Detaylı yetkilerden demirbaş durumu değiştirebilir. Demirbaş bakım girebilir. Fatura girebilir. Demirbaş oluşturabilir. Demirbaş zimmet yapabilir. Bu yetkilerin verilmesi gerekiyor. Şuradan. Bu yetkiler verildikten sonra fatura girişi, demirbaş oluşturma gibi yetkileri verdikten sonra çalışır. Supervisor'la işimiz bitti. Şimdi demirbaş şifremize bağlanalım. DMB D123 depomuzu oluşturduk. Şifremizi verdik. Kullanıcımıza yetki verdik. Bunu buraya kadar olan kısmı bilgi işlemcilerin yapması gereken işlerdi. Şimdi demirbaş modülüne kullanıcı adı ve şifremizle bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra demirbaşın çalışabilmesi için birkaç daha tanımlama yapmamız gerekiyor. Bu tanımlamalardan bir tanesi oda kısım tanımlamaları. Bu ekrana geliyoruz. Mesela hastanemizin odalarını tanımlayacağız buraya. Mesela hastanemiz iki bloktan oluşsun. Ekle diyorum. Sağ tıklayıp ekle diyorum. Ana grup ekle diyorum. Alt grup ekledim çünkü ana grup yokken alt grup eklemeye çalıştım. Ondan dolayı hata verdi. Ana bina diyorum. Bir de yönetim binamız olsun. Sağ tıklıyorum. Ana grup ekle diyorum. Tekrardan. Bu da yönetim binası diyelim. Ana binanın üzerinde sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. Zemin kat. Kat diyorum mesela. Yönetim binasının üzerinde sağ tıklıyorum. Ona da birinci Kat 1 diyorum. 1 diyorum. Ana binanın üzerinde tekrar sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. 2, birinci kat diyelim. Kat diyorum. Şimdi birinci katta sağ tıklayalım. Ekle diyelim. Birinci katta ne olsun? Dahiliye polikliniği olsun. Tekrar birinci katın üzerine tıklıyorum. Ne olsun mesela? KBB polikliniği olsun. KBB polikliniğinin içerisinde bir oda da olsun. Oda. Oda 1. Ekle diyorum. Oda 2 diye bu mantığa göre hastanemdeki tüm birimleri bu şekilde tanımlıyorum. Tanımladıktan sonra hastaneme bir demirbaş faturası geldi diyelim. <clears throat> Ne yapıyoruz? Fatura giriş ekranına basıyorum. Burada tüm hastaneye girilmiş olan faturaları görüyorsunuz. Alış faturası ekle butonuna basıyorum. Firmamı seçiyorum. Şu olsun mesela. Fatura numaramı yazıyorum. A 304 falan filan. Sallıyorum tamamen. Fatura tarihimi giriyorum. Demirbaş deposu otomatik olarak buraya tek depo olduğu için direkt geliyor. Şimdi malzeme kartı tanımlıyorum. Hiç şuradan malzeme ekle diyelim. Diyelim ki televizyon gireceğiz. Var mı bakalım bir. Daha önceden tanımlanmış ise. Televizyon diye bir ürün yok. Ne yapacağız? Malzeme kartından tanımlayacağız. Şuradan malzeme kartına geliyorum. Firma yoksa yine firmamı buradan tanımlayabiliyordum.
Yeni kart ekle butona basıyorum. Buraya televizyon diye bir tane kart açıyorum. Barkodumu ürünlerde barkod, demirbaş barkodu önemli değil. Kalsın şeyimiz. Burada demirbaş grubumuz olması gerekiyor. Demirbaş genel diye bir grubum var. Onun içerisine atıyorum bunları. Büyük birim hep demirbaşlarda adet olması gerekiyor. Kutu içi miktarı hepsinde bir olması gerekiyor. Burası da adet olması gerekiyor. Bunların hiçbiri medulaya gitmeyecek. Onun için medulaya gitmeyecek diyorum. Tipi önemli burası. Demirbaş malzemelerde tipini demirbaş seçiyorum. Demirbaş seçtikten sonra bunların satış fiyatlar falan olmayacak. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Bu şekilde tanımlıyorum. Kaydet butonuna basıyorum. Kaydet butonuna bastığımda malzememi, demirbaşımı buraya kart olarak açmış oluyorum. Malzeme ekle butonuna basıyorum. Televizyonu buradan seçiyorum. Tamam butonuna basıyorum. Faturamdaki adeti 10 tane ya da 3 tane diyelim. 3 tane. Alış fiyatı maliyet oluşturabilmesi için fiyatlarımı giriyorum tabii ki. 1200 lira. KDV oranı %18. Son kullanma tarihi falan olmasına gerek yok. ÖTV falan varsa onlara giriyorum. Ondan sonra faturamda ikinci kalem varsa malzeme ekle diyerek bakalım demirbaş ürünü var mıymış? Şuradan grubu demirbaş diyelim. Konik delici. Bir tane de ondan girelim. Biyomedikal demirbaşlardan röntgen cihazı. Tamam diyelim. Röntgen cihazı bir tane olsun. Kaydedelim. Ürünlerimi kaydet çık dediğimde Bana soru soracak. Yani uyarı verecek. Demirbaş faturası girdiniz. Girilen demirbaşlar otomatik olarak demirbaş modülüne aktarılacak. Not: demirbaşa aktarım yapıldıktan sonra adet değiştirilemez diyor. Aktarımı onaylıyor musunuz? Eğer onay vermezseniz daha sonra ilgili fatura kalemine sağ tıklayıp demirbaş listesini oluştur tıklayabilirsiniz diyor. Demirbaş oluştur listesini ya şimdi yapabilirsiniz, daha sonra da yapabilirsiniz demek istiyor. Hayır diyelim biz. Son kullanma tarihlere gerek yok. Evet diyorum. Burada yenile butonuna basıyorum. Demirbaş faturamız bu. Şimdi burada demirbaş listesine gelecek olursak burada herhangi bir demirbaş faturasını girdik ama demirbaş yok. O faturalamada faturayı girdiğimizde kaydetmeye çalıştığımızda sorulan soruyu evet deseydik buraya aktaracaktı. Sonradan yapıyoruz şimdi biz. Sağ tıklıyoruz. Demirbaş listesi oluştur butonuna basarak işlem başarılı. Buna da basalım. Sağ tıklayalım. Demirbaş listesi oluştur diyorum. Tamam diyorum. Yenile diyorum. Demirbaşlarım buraya geldi. Biyomedikal cihazdan bir tane girmiştim. Bir tane var. Televizyondan 3 tane girmiştim. 1, 2, 3 tane ayrı olarak attı. Şimdi ne yapacağım? Bazı hastanelerde soruyorlar. Demirbaş modülünü daha sonradan 1 yıl, 2 yıl sonra kullanmaya başlıyorlar hastaneler. Şimdiye kadar olan ürünlerimize ne yapacağız diyorlar. Şimdiye kadar olan ürünlerin şimdi tüm faturalarını, fatura bilgileri mevcutsa fatura bilgilerine göre girmek daha doğru. Ama bunların faturalarını bilemiyorsanız, bulamıyorsanız o zaman bir tane sanal bir fatura oluşturacaksınız. O fatura üzerinden gireceksiniz. Şimdi yapmamız gereken şey bu röntgen cihazı nerede, kime zimmetlenecek? Bunları yapmamız gerekiyor. İlgili ürünün üzerine sağ tıklıyorum. Yani üzerine tıklıyorum. Alt tarafta ekranlarımız var burada. Burada demirbaşın adı geliyor. Zimmetli personel. Burası personel modülü kullanılıyorsa personel modülü ile şöyle çekip açabiliyorum burayı. Personel modülü ile entegreli. Personel modülden girdiğimiz personelin isimleri geliyor. Buradan ilgili zimmet diyeceğimiz kişiyi seçiyoruz. Departman kodu kısmında da Ana bina ve yönetim binası olmak üzere iki tane bölüm bina oluşturmuştuk. Şimdi buradan ana binada nerede olsun? Zemin katta olsun. Zemin kata atalım. Durumu P-123 diye modellerini girebiliyoruz. Seri numarası S123 diye seri numarasını girebiliyoruz. Sonra bakım garanti bilgileri var. Bakımını kim yapacak? Teknik servis yapacak mesela. Bakım yapacak firma işte ALG Medical olsun. Bakım periyodu 6 ayda bir olsun. Bakımı onaylayacak kullanıcı bakımdan geldikten sonra bunun bakımı yapıldı mı onaylayacak kişiye kullanıcısını seçiyoruz. Bir tane kullanıcı veriyoruz. Teknik servis modülü olur. İşte doktor modülü var olur. O kullanıcılardan bakımı gelen, bakımı onaylanmış kişiler demirbaşlarının onayını yapabiliyorlar. Buraya da fatura bilgileri geliyor. Fatura bilgilerini tutar, KDV oranı, döviz tutarı bilgilerini buradan girebiliyorsunuz. Kalibrasyon bilgilerini buradan girebiliyorsunuz. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi, kalibrasyon, kalibrasyon süresi, kalibrasyon var mı, yok mu? Garanti bilgilerini buraya girebiliyorsunuz. Garanti bilgilerini girdiniz. Garanti bitiş tarihi, garanti belgesinin tarihi, garanti süresi 3 yıl gibi bilgilerini, sigorta bilgileri varsa sigorta bilgilerini giriyoruz. Sonra bunun ek parçası, daha sonra buradan ek parçalar ekleyebiliyoruz. Üzerine tıklıyoruz, sağ tıklıyoruz. Ek parça falan ekleyebilmek için ve de bakım oluşturabilmek için birisine zimmetli olması gerekiyor ve yerinin, departmanın belirtilmiş olması gerekiyor. Burada şimdi <clears throat> şurada ekle var. Ekle butonuna basıyorum. Mesela şu ürün. Buradan sıra numarasına, fatura numarasına, durumuna, bakım yerine ve hizmet personelinin yerine göre filtreleme yapılabiliyor. İlgili demirbaşı seçiyorum. Seçtiğiniz televizyon demirbaşı röntgen cihazı altına eklenecek. Onaylıyor musunuz diyor. Onayladığımda, burayı yenilediğimde o televizyon yukarıdaki ana demirbaş listesinden gidiyor. Röntgenin altına eklenmiş oluyor. O ek parçanın da bir demirbaş olarak faturasıyla giriş yapılmış olması gerekiyor. Zaten öyledir. Demirbaş bakım kısmına geldiğimizde şurada demirbaş bakım bilgileri girildikten sonra üzerine sağ tıklıyorum. Bakım planı oluştur butonuna basarak bakım planını buraya oluşturuyorum. 7. ayın birinde ve 1. ayın birinde bakımı varmış. Yıllık 6 ayda bir dediğimiz için. Bakımı geldiğinde teknik servis modülüyle aynı zamanda entegrasyonlu teknik servis modülüne bakım demirbaş bakım isteği yapıyor. Bakımı demirbaş teknik servisteki arkadaşlar bunun bakımının geldiğini oradan görüyor. Bakımını yaptırıyor. Bakımını yaptırdıktan sonra şuradaki kullanıcı da onayladıktan sonra bakım işlemleri tamamlanmış oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Ek parçamızı ekledik. Demirbaş bakımını oluşturduk. Aynı zamanda ekrandakilerin tümüne sağ tıklayıp ekrandakilerin tümüne bakım planı oluştur diyebiliriz. Bu bilgileri girdikten sonra, şu bilgileri girdikten sonra. Dediğim gibi bakım planı ve ek parça ekleyebilmek için zimmetli birilerine zimmetli olması gerekiyor ve yerinin belli olması gerekiyor. Sonra istersek toplu olarak da yapabiliriz. Televizyon ürünü seçelim. Demirbaşlarını seçelim. Mesela iki tane ürünüm var burada. Sağ tıklıyorum. Ekrandakilerin tümünü zimmetli butonuna basıyorum. Hastanedeki çalışan kişiler geliyor. Mesela Eren Tatlı olduğunu düşünelim. Tamam diyelim. Ekrandakilerin tüm demirbaşlar Eren Tatlı adına zimmetlenecektir. Onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum. Zimmetli personel kısmına Eren Tatlı'yı yazıyor. Aynı zamanda zimmetleme yerinde departman kodunu da ekrandakilerin hepsine verebiliyorum. Mesela dahiliye polikliniği olsun. Tamam diyorum. Evet diyorum. Bu iki ürünü Eren Tatlı'ya zimmetledik. Aynı zamanda dahiliye polikliniğindeki ana binanın birinci katındaki yere zimmetlemiş olduk. Yerinde belirtmiş olduk. Filtrelemeleri yukarıdan yapabildiğimiz gibi şuradaki alanlardan da filtrelemeleri yapıyoruz. Mesela Eren Tatlı'yı seçiyorum. Zimmet tutanağı bas diyorum. Böyle bir zimmet tutanağı açıyor ve imzalatıp zimmet tutanağımıza koyabiliyoruz. İsterseniz ilgili mesela dahiliye polikliniğine gittiniz, sayım yaptınız. Oradaki demirbaşlara barkod basacaksınız. O da demirbaş tutanağı tutmak istiyorsunuz. Barkod bas diyerek O ürünlere barkod basıp yapıştırabiliyoruz. Eğer cihazımızda barkod yazıcı varsa. Ayrıca şurada ek PDF'ler alanından ürünün fotoğrafını çekebilir. Onunla ilgili faturaları fotoğrafını çekip PDF olarak eğer şeyimiz ne derler, bir serverımız varsa bir FTP serverımız kuruluysa o FTP serverına buradan tarattırarak veya dosyadan seçerek PDF formatında dosyaları yükleyebiliyoruz. İlgili ürünün üzerine gelip ondan sonra bu butona basarak göster diyerek o ürünün fotoğrafını, ondan sonra ne tarattırdıysak o demirbaşla ilgili hepsini buradan görebiliyoruz. Sonra hurda tutanağımız var. Hurda bu demirbaş dizaynı yokmuş bende. Daha sonra temin edilebilir. Bizi ararsanız temin edebiliriz. Hurda tutanağı çıktısını alabiliyoruz. Aynı zamanda buranın istediğiniz Excel aktarabiliyoruz. Ekrandakilerin hepsine barkod yaz diyebiliyoruz. Tekine barkod yaz diyebiliyoruz. Şimdi bir demirbaş faturası girdik. O faturayı silmek için şuradan mesela şuydu. Bu faturayı silebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Silemeyiz. Çünkü demirbaş tarafından zimmetli. Demirbaş listesini oluşturmuş. Ne yapmamız gerekiyor? O demirbaş listesindeki şunu şey yapalım. Sağa doğru gittiğimizde fatura bilgilerini burada görebiliyorduk zaten. Bunun zimmetini kaldırması gerekiyor. Ek parçası varsa ek parçasını kaldırması gerekiyor. Şöyle sil diyerek ek parçasını kaldırdım. Ondan sonra zimmetini kaldırmam gerekiyor. Buradan siliyorum. Yerini siliyorum. Ondan sonra yenile diyorum şurayı. Sonra buradan bunu siliyorum. Sonra faturaya gidiyorum. Faturasını silebiliyorum.
Yaptığım işlemlerin tam tersini yaparak faturayı iptal edebiliyorum. Demirbaş'ta anlatacaklarım bunlar. Bunun dışında işte buradaki filtrelemelere göre raporlar çıkartabiliyorum. Demirbaş modülü bu kadar. Bir sonraki videomuz olan satın alma modülünde görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar.